Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında kesirlerle bölme işlemi var. Kesirlerle bölme işlemi yapılırken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ise ters çevrilerek birincisi ile çarpılır. Eğer bir doğal sayı ile bir kesri bölüyorsak doğal sayının altına kesir çizgisi ve bir yazılır. Daha sonra işleme devam edilir. Eğer bölme işleminde tam sayılı kesirler var ise önce bu kesirler bileşik kesre çevrilir. Daha sonra işleme yine devam edilir. Evet, örneğimizde konu çok daha iyi anlaşılacak umuyorum. Aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş örneğimiz. Şimdi ben kesirlerde bölme işlemi için aynı zamanda bir tekerleme söylüyorum çocuklarıma. Diyorum ki birinciyi aynen yazsana. İlk örnek için başlıyorum. Birinciyi aynen yazsana. Bölme döner çarpmaya. İkincisi gelir taklaya. Evet, takla atmak ters çevirmekten geliyor benim için. O yüzden bu örneği veriyorum ve de çarpma işlemine çevirdikten sonra bir bakıyorum sadeleştirme var mı? Görüyor musun sen de benim gördüğümü? Bak iki ve altı sadeleşir. Kaçla? iki ile. ikiyi ikiye bölerim bir, altıyı ikiye bölerim üç. Daha sonra da kalanları yani payları ve paydaları çarparak pay ve paydaya yazıyorum. bir kere bir, bir bölü diyorum. üç kere bir, üç. Bu kadar. Kural hiçbir zaman değişmeyecek ve hep biz aynı şeyleri yapacağız. O yüzden kuralı öğrenmek bu işi yapmak için gerekli. Şimdi aynı şekilde birinciyi aynen yazsana. Yazdım. Bölme döner çarpmaya, ikincisi gelir taklaya bak. Takla attırıyorum yani ters çeviriyorum. Şimdi yine sadeleştirmeye bakıyorum. Her zaman sade olmanı tavsiye ediyorum. Matematik sadeliği çok sever ve sen de çok rahat edersin. Şimdi çaprazlara bir bakar mısın? üç ve dokuz. üçe bölünür mü ikisi de? Evet. üçe böldüm bir. üçe böldüm üç. beş ve yirmiye bak. beşe böldüm bir. beşe böldüm dört. E ne kaldı benim elimde? Yukarıda dört kere birden dört. Aşağıda üç kere birden üç. E bunu bir adım daha götürebilir miyiz öğretmenim? Tabii ki de götürebiliriz. Her zaman da gittiği yere kadar götürmeyi öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle testler için. dördün içinde üç, bir kez tam kez var. Çektim kesir çizgimi. Payda aynen yazılır. üç kere bir üç ama dört olması için bana bir lazım diyorum. Bak çevirdim. bir tam bir bölü üçe eşitmiş. Daha başka yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Burada bitti işlem. Şimdi geçtim alttaki örneğe. Ne demiştik? Bir doğal sayı ile bir kesir eğer bölünüyorsa doğal sayının altına kesir çizgisi çekilir.
ve de bir yazılır. Onu önce bir kesre çeviririz yani. Şimdi kesre çevirdim. Birinciyi aynen yazsana. Kuralımı uygulamaya başladım. Bölme döner çarpmaya. İkincisi gelir taklaya. Bak şimdi taklamı da attım. Çaprazlarda sadeleştirme var mı? Yok. O zaman direkt payla payı paydayla paydayı çarpıp yazıyorum. üç kere altı on sekiz. bir kere bir bir. Bunu böyle sakın bırakma. Evet, on sekiz bölü bir on sekize eşittir. Lütfen bunu unutma. Geçtim aşağıdaki örneğe. Görüyor musun? Yine bir kesir ve bir doğal sayı. Hemen altına bir ve kesir çizgisini yerleştirdim ve başladım. Birinciyi aynen yazıyorum. Bölme döner çarpmaya dedim, döndürdüm. altı bölü biri de taklattırıyorum. Yani ters çeviriyorum bir diğer deyişle. bir bölü altı. Şimdi lütfen çaprazlara bir bakar mısın? Sen de benim gördüğümü görüyor musun? Evet. üçü üçe böldüm bir. altıyı üçe böldüm iki. Artık payları çarpıp paya, paydaları çarpıp paydaya yazabilirim. bir kere bir, bir. Bölü diyorum. yedi kere iki, on dört. Daha farklı yazabileceğim bir durum var mı? Yok. Böyle bitiriyorum ve bırakıyorum. Geçtim yandaki örneğe. Görüyor musun tam sayılı kesri? Önce onu bileşiğe çevir. iki kere bir, iki. Bir daha üç. Payda hiç değişmez. Bölü iki. Bak şimdi direkt buradan bölmeyi çarpmaya çevirerek devam edebilirsin. Değil mi? Bölme neye çevriliyordu? Çarpmaya. İkinci kesirde görüyordun, takla atıyordu değil mi? Hadi attık. Görüyorsun çaprazları. Ben de görüyorum. ikiyi ikiye böldüm bir. ikiyi ikiye böldüm bir. Artık sonucu yazıyorum. üç kere bir, üç bölü diyorum. bir kere bir, bir. Bunu asla böyle bırakmıyorum. üçü bire bölersem üç çıkar diyorum ve işlemi bitiriyorum. Bir alta indim. Birinciyi aynen yazsana. Yapacak başka iş yok çünkü. Bölme döner çarpmaya. İkincisi gelir taklaya. Ve de çaprazlar. dokuzu dokuza böldüm bir. dokuzu dokuza böldüm bir. Sadeleştirmeler de bitti. yedi kere bir yedi. bir kere bir bir. Bunu böyle bırakma. Elin alışsın. yediyi bire bölersek yedi çıkar. İndim aşağıya. Tam sayılı kesirler. Önce ne olacaklar? Bileşiğe dönecekler. Dönelim. iki kere üç altı. Bir daha yedi bölü. Payda asla değişmez. iki. Bölü diyorum. ikiden bir bölü üçü çeviriyorum. üç kere iki altı. Bir daha yine yedi. Paydamız üç eşittir diyorum. Şimdi kuralı uygulayabilirim. Birinciyi aynen yazıyorum.
Bölme döner çarpmaya, ikincisi gelir taklaya. Bak taklasını da attı. Evet, görüyor musun? Bak yediyi yediye böldüm bir. yediyi yediye böldüm bir. Evet, sonucu yazacağım artık. Ne olacak? bir kere üç. üç bölü iki kere bir. iki. Öğretmenim bu bir adım daha gider mi? Gider. üçün içinde iki bir kez var. Çektim kesir çizgimi. Paydamı yazdım. iki kere bir iki ama üç olması için bana bir lazım. Artık bitti. Buna yapabileceğim farklı bir şey kalmadı. Hadi alta geçelim. Görüyor musun sen de benim gördüğümü? Evet. Kesre çevirelim önce. yirmi yedi bölü bir yazalım. Öyle. Öyle yapmak zorundayız. yirmi yedi bölü bir çarpı diyorum. Takla atıyor ikinci kesir. iki bölü dokuz diyorum. Şimdi bakıyorum sadeleştirme var mı? Var. Çaprazlar. dokuzu dokuza böldüm bir. yirmi yediyi dokuza böldüm üç. İşlem bitiyor, dikkat. iki kere üç altı. bir kere bir bir. Böyle bırakmam. altıyı bire bölerim. altı. İşte bu kadar. Evet, örneğim ekranda ve diyor ki yarım kesrin içinde kaç tane çeyrek vardır? Sanki şunun gibi sekizin içinde kaç tane dört vardır? sekizin içinde kaç tane dört vardır'a cevabı nasıl verirsin? Bölme işlemiyle. İşlemi önce keşfediyoruz. Aradaki işlem bölme. Kimin içinde? Yarım kesrin içinde, yani bir bölü ikinin içinde. Bölü diyorum. Kaç tane bir bölü dört var onu arıyoruz. Hadi bakalım arayalım. Kuralı uygulayalım. Birinciyi aynen yazdık. bir bölü iki. Bölme döndü çarpmaya. Diğeri taklaya geldi. Evet. Çaprazları görüyorsun. iki ikiye böldüm bir. dördü ikiye böldüm iki. Artık sonuca geldim. iki kere bir iki. bir kere bir bir. Böyle bırakma diyorum hep. ikiyi bire böldüm. Demek ki iki tane varmış diyorum. Bak bunu şekille de şöyle gösterebilir miyiz acaba seninle birlikte? Bak şimdi şeklini çiziyorum. Bir bütün aldım. Evet. bir bölü iki için ne yapacağım? Şöyle yapacağım değil mi? Ve de boyayalım mı oraya? Hadi gel beraber bir boyayalım. bir bölü ikinin olduğu tarafı boyuyoruz. Yani bir parçayı boyuyoruz. Şimdi ben bu bir bölü ikinin içinde kaç tane çeyrek var onu arıyorum. O zaman bütünü çeyrek yani dörde böldüğümü düşünürsek şöyle olmaz mı? Bak.
Gördün. Sen de benim gördüğümü gördün. Görüyor musun? Şurası. Yarım kısım burası. Yarımın içinde kaç tane çeyrek var? Çeyrek de bir küçük kutucuk. Yani şunu da bir bölü iki diye yazalım bak. Bu bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü ikinin içi, bu da bir bölü dört. Ama biz bir bölü ikinin içindekileri arıyoruz ya. Evet, bir bölü ikinin içinde bir bölü dörtten tam görüyor musun? iki tane var. Yukarıda da zaten sayısal olarak işlemini yaptık. Evet, yeni örneğimiz ekranda ve diyor ki sekiz. Dikkat et soruya. sekiz, dört bölü beşin kaç katına eşittir? Şimdi sen bunu bir doğal sayıyla düşünür müsün? Şöyle düşün. sekiz ikinin kaç katına eşittir? E nasıl bulursun? sekizi ikiye bölerek. Demek ki burada da ikinin yerinde dört bölü beş var. O zaman sekizi kaça böleceğim? dört bölü beşe böleceğim. Önce işlemi keşfediyoruz. Ne yapacağımızı anlıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bak ne yapacağım? Önce evet kesre çevireceğim. Ve de kuralı uygulayacağım. Birinciyi aynen yazacağım. Bölme döndü çarpmaya, ters çevireceğim. Bak bakalım sadeleştirme var mı? Ben gördüm. dördü dörde böldüm bir. sekizi dörde böldüm iki. Sonuca geldim. iki kere beş on. bir kere bir bir. Böyle bırakma. on bölü bir on. Evet. Acaba anlaşıldı mı? Evet, ekranda bir notumuz var. Bir doğal sayı birden büyük bir kesre bölündüğünde sonuç bu doğal sayıdan küçük. Birden küçük bir kesre bölündüğünde ise sonuç bu doğal sayıdan büyüktür demişiz. Örneklerde daha iyi anlayacağız. Evet, notumuza ait örneğimiz geldi. Hemen bir inceleyelim. Aşağıda verilen işlemleri yapalım demiş. Yapalım. Nasıl yapalım? Kuralı uygulayarak. Bak, kesir çizgisini çektim. Birini koydum. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı dedim. İkinciyi ters çeviriyorum. Ve de çarpıyorum. Sadeleştirme yok görüyorsun değil mi? İkisi de yukarıda çünkü. dört kere sekiz otuz iki. E, paydalar zaten bir. bir kere bir bir. Bunu böyle bırakmazsan sevinirim. Çünkü böyle bırakmamalısın. Bak cevap otuz iki çıktı. Şimdi şuna dikkat etmeni istiyorum. Notu sağladık mı acaba? Bizim elimizde ne vardı önce? sekiz vardı değil mi? İşte bak bir doğal sayı. bir bölü dört birden küçük değil mi? Lütfen bir bölü dörde dikkatli bak. Şu bir bölü dört birden küçük. Bir doğal sayıyı birden küçük bir kesre böldük ve bizim karşımıza görüyor musun ne çıktı? O doğal sayıdan daha büyük bir doğal sayı çıktı. Demek ki not doğru söylüyor. Bak ikinci tarafa geçiyorum ve de ne yapıyorum? Hemen kesir çizgimi çektim.
Birinciyi aynen yazdım. Bir bakalım işlemi bir yapalım. Çarpı dedim, ters çevir. üç bölü altı. Lütfen çaprazlara bak. ikiye bölünür her ikisi de. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm üç. üçleri görüyor musun? üçü üçe böldüm bir. üçü üçe böldüm bir. Sona geldim. Kalanları çarpıyorum. dört kere bir dört. Evet. bir kere bir bir. Böyle bırakma. dört bölü bir dört. Şimdi bir notu kontrol edelim istiyorum. Sen de benim gördüğümü görmelisin. sekiz ile başladık. O doğal sayı dediğimiz oydu. Peki altı bölü üç birden büyük bir kesir değil mi? Evet, altı bölü üç. Hatta ikiye eşit birden büyük bir kesir olduğunu oradan biliyorum. Bileşik bir kesir hatta. Onu da söyleyebilirim. Bak, bir doğal sayıyı birden büyük bir kesre böldüğümde daha küçük bir doğal sayı elde ettim. Evet, not doğru söylüyormuş. Evet, örneğimizi ekranda görüyorsun ve senden bu işlemi yapmanı istiyor örnek. Hadi başlayalım. Şunu bir aynen yazalım mı? Parantezi açalım. üç eksi diyelim. beş bölü altı. Bölü var arada, dikkat. Açtım yine parantezi. Birinci kesir beş bölü iki artı diyorum. dört bölü üç. Kapattım parantezi. Eşittir mi koydum. Lütfen ilk paranteze bak. Önce bunun bir kesire dönmesi, paydasının da eşitlenmesi lazım. Çünkü arada çıkarma var. İkinci paranteze bak. Orada da payda eşitlemesini yapalım. Evet, bir kere de hepsini yapalım ve sağ tarafa bence yazalım. Genişleye genişleye. İlk parantezin içindeki genişletmemi yapıyorum. Önce parantezimi açayım. altı kere üç on sekiz bölü diyorum. altı kere bir altı. Eksi. İkinci kesre aynen yazıyorum çünkü onun paydası zaten altı. Bölümü koydum. Yine bir parantez. Genişliyorum. üç kere beş on beş bölü üç kere iki altı artı iki kere dört sekiz bölü diyorum. iki kere üç altı. Bak, payda eşitlemeleri, şu parantezi düzelteyim. Payda eşitlemeleri tamam. Eşitin altına eşittir bir koy. Ve bana önce buranın cevabını ver. Vermen lazım. Önce burası. İlk paranteze cevap alayım. Evet, on sekizden beş çıktı. on üç bölü altı. Arada bölme var. Dikkat. İkinci paranteze geçtim. Bana bunun cevabını vermen lazım. Evet, mecburuz. on beş, sekiz daha yirmi üç. Onda da payda altı. Şimdi bölmenin kuralına geçebiliriz artık. Birinciyi aynen yazsana. Yazdım. Bölme döner çarpmaya döndü. İkincisi gelir taklaya. Geldi.
Sen de benim gördüğümü görüyor musun? altıyı altıya böldüm bir. altıyı altıya böldüm bir. Sadeleştirme de bitti. Eşitimi koydum. Çarp şimdi payları. on üç kere bir, on üç. bir kere yirmi üç, yirmi üç. Peki buna yapabileceğimiz bir şey var mı? Hayır. on üç bölü yirmi üç. Herhangi bir şey yapılabilecek bir kesir değil. Sadeleşme olmaz. Basit bir kesir. O yüzden tam sayılıya çevrilmez. Bu işlemin sonucu on üç bölü yirmi üç deyip bırakıyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona eriyor. Bir sonraki durakta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.